Hey Fuat Avni, son paylaşıma gaza gelip biraz daha eylem yap açığa çık be. <laughs> Akbabalığını görelim. Doğum hastanesinde bebelere saldıran, paspasımıza sıçtıktan sonra paspas dergisi çıkartan, binlerce videomda bu şeyleri yapıp ceza almayan, bok dolu leğeni apaçık gösterdiğim halde hasta adamın penceresine, sonra öldü. Yine de suçlanmayan, Kedim şiiri ve İstanbul'un Fethi şiirini yazan e, milletvekili, doktor bir tane köpekle fırladı buradayım diye. Şair, avukat, Barolar Birliği buradan. Aynı soyadı olup kim olduğunu bilmeyen. Evet, dikil karşıma. <laughs> Devamını bekleriz. Daha çok açığa çıkman lazım. Devlet senin icabına bakmıyorsa başkası bakar inşallah.